Peki buradan da şey sorsam, e, bu e, dijital ya da yeni medya çağı olarak adlandırdığımız bu çağda e-bültenler neden önem teşkil ediyor ve e, buradan hani bir gelir modeli yaratmak mümkün mü? Ne kadar mümkün?
E-bültenler aslında şimdi News'e Turkey Ne Okuyor üzerinden konuştuğumuzda çok hani küratöryel, editoryal ve hani belli bir alana yönelik bir bülten ama e-bültenlerin bunun yanı sıra çok farklı versiyonları, çok farklı çeşitleri de var.
Hı hı. Hı hı.
Bu, bu anlamda aslında çok çeşitliliği bol bir ekosistem, e-bülten ekosistemi.
Hı hı.
Örneğin kişisel e-bültenler çok ciddi bir yer kaplıyor bu alanda.
Hı hı.
İnsanların gerçekten hani takip ettikleri, önem verdikleri kişilerin bültenlerini, yani onların ilgi alanlarını dair bir şeyler okuma ihtiyacı.
Okumak. Hı hı.
Bunun yanı sıra haber e-bültenleri eskiden hani daha çok yurt dışında gördüğümüz bir şeydi ama giderek Türkiye'de de yaygınlaşıyor işte. Sabah ya da akşam gelen haft- özet bültenleri kesinlikle hani birçok insanın tahmin ediyorum ki o sosyal medyadan haber takip etmeye bir alternatif olarak görüp değer verdiği bir şeye dönüştü.
Hı hı. Evet. Hı hı. Hı hı.
Tüm bunlar aslında bize çok hani çok basit bir şeyi gösteriyor. Sürekli akan, hiç durmayan ve bizim de kontrolümüz giderek daha az üzerinde kontrol sahibi olduğumuz haber akışları ve işte timeline'lar bize iyi gelmiyor.
Olduğumuz. Hı. Hı hı.
Bir süre sonra yoruluyoruz ve bir başka bir şey aramaya başlıyoruz.
Evet.
E-bültenler özellikle bu anlamda hani kurtarıcı olma potansiyeline sahip bir şey ve zaten e-bültenlerin hem uluslararası hem de ülkemizde yükseliş dönemine girişi son bir iki sene aynı zamanda insanların sosyal medyaya ve bu algoritma temelli iletişime tepkiselleşmeye ve bunu eleştirmeye başlamaları da bu son bir iki seneye denk geliyor.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Yani genel olarak buna karşı bir alternatif arayışı söz konusu ve e-bültenler burada hani belki podcastler ve henüz daha yeni yeni tekrar görmeye başladığım kişisel blogların yükselişiyle birlikte bu alternatifi tekrar yaratabilecek gibi görünüyor.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Yani en azından insanlara bir farklı bir seçenek vermek anlamında.
Hı hı. Seçenek. Evet. Evet.
Gelir modeli konusunda Türkiye'de şu an hala görece kısıtlı bir noktadayız. Çünkü seçeneklerimiz çok az.
Hı hı.
İşte Patreon gibi aylık destek için birkaç tane platform kullanabiliyoruz.
Evet.
Bunda da işte PayPal ve Stripe gibi hani uluslararası ödeme kaynaklarının Türkiye'de kullanılamıyor ya da kullanılmasının çok zor olması gibi sebeplerden dolayı bu tarz gelir elde edebileceğimiz yerler kısıtlı.
Hı hı.
Bunun yanı sıra giderek işte birkaç tane sanırım bu noktada en büyük ve hani belki de cesaret verici örnek Aposto olmuştu en başta.
Hı hı.
Yani sponsor alabilmek, günlük sponsor alarak bir gelir modeli yaratmak şu an hani gayet mümkün görünüyor.
Evet.
Bunları yapabileceğim, yani yapabileceğimizi biliyoruz en azından böyle seçeneklerimiz olduğunu.
Hı hı.
Ama biraz daha zor elbette. Çünkü örneğin eğer Amerika'da ya da Avrupa'da yaşıyorsanız bir tane Substack hesabı açıp ardından oraya Stripe'ı kullanarak banka hesabınızı bağlıyorsunuz ve insanlardan para almaya, aylık abonelik almaya başlayabiliyorsunuz çok rahat bir şekilde.
Hı hı.
Ama bunu Türkiye'de yapmak maalesef o kadar kolay olmuyor.
Hı hı.
Türkiye'de bu kadar işi kolaylaştırabilecek sistemler henüz mevcut değil en azından ama bu teknolojiler de hani bir şekilde Türkiye'de kullanımı kolaylaşırsa kesinlikle hani eminim ki buradan bir şekilde gelir elde etmek daha kolay olacak. Ama yine de bunu da aşabilmemiz için hani daha okur temelli bir gelir modeli yaratabilmek için biraz da toplumsal alışkanlıklarımızı değiştirmeye yönelik bir şeyler yapmamız gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü hala Türkiye'de insanları dijitalde tükettikleri bir içeriğe ya da dijital gazeteciliğe, dijital içerik üretimine para vermeye ikna etmek çok zor.
Para vermek. Doğru.
Bunu da hani bilmiyorum, belki de hani bu noktada da yapılabilecek en iyi seçenek şu anki işte daha yaşlı diyebileceğim kesimden vazgeçip tamamen gençlere hitap etmek olabilir. Çünkü onlar kesinlikle hani dijitaldeki şeylerin de para ödemeye değer olduğunun çok daha bilincindeler.
Hı hı.
Hani belki hani böyle bir yaşlı genç ayrımı gibi çok klişe bir şey yapmak istemiyorum ama belki bu noktada yaşlılardan umudu kesip tamamen gençlere yönelmek bir gelir modeli kurmak için faydalı olabilir.
<chuckles>